Of ya, bir tane pizzayı bedava versen ne olacak?
Olmaz diyorum sana, anlamıyor musun? Git başımdan yoksa polis çağırırım.
Tamam, göstereceğim sana bunu. Param olunca burayı satın alacağım.
Aynen aynen, kur o elleri.
Oo, çok sinirlendim sana ben. Hop şöyle gidelim evimize bari. Hey! Bu neyin nesi? Oha, şunlara bakın. Oo, bayağı iyiymiş bunlar. Aha, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Çok enteresan bir şey oldu. Şuna bakın. Garip garip sandıklar buldum. Ama pizzacıya gününü göstereceğim. Allah bana bedava pizza vermedi. Neyse, siz o zaman bu videoya like attığınızda benim 1 liram olacak. Like atın da param olsun o zaman. Hadi bakalım, like atın, abone olun. Ben de zengin olayım. Tamamdır. Bunlardan sandıkları şöyle bakalım istiyorsanız. Bu küçücük bir sandık. Normal sandık. Ve benden uzun bir sandık. Benden çok daha uzun dev sandıklar. Oo, şunlara bir bakalım sırasıyla o zaman. Burada ne varmış mesela? Aha! Hey, kağıt, su, çiçek ve şey. Allah Allah, ne işe yarıyor ki bu? Ne bileyim, çok enteresan bir şey. Şöyle koysam mesela bunu. Hop hop, bak çok enteresan bir şey. Hop. Yok da tam ortası boş olacak şekilde oluyor. Buraya da suları dökeyim o zaman. Hop şöyle dökelim bakalım suyu. Bir buradan bir buradan. Aa, güzel bir görüntü oldu. Elması da atayım buraya kalsın. Aa, bir dakika. O elmas benim. Hop şöyle alayım, zengin olmamın çaresi bu elmas. Garanti bunları da aldıktan ne çıkacak bakalım. Oo, şunlara bakın. Bayağı iyi şeyler var burada. Aha, ayol. Korkutabilir miyim o adamı? Korkutmalı mıyım? Ya boş verin. O kendi yaptığı kalsın. Ben ona hiç bulaşmayayım. Yağmur yağıyor. Evime gitmem lazım. Hop. Geliyorum, kurtaracağım. Oh, yağmur bekle vakti. Ha, galiba yağmur durdu. Tamamdır. Şimdi gidebilirim oraya. Vallahi bayağı sıkıntıydı orası. Hop. Şöyle gidelim bakalım. Burada ne vardı? Başka bir şey yok. Daha bunlar çıkmıştı. Bunlar neyin nesi? Şöyle bir bakalım. Oo, bir tane yer çıktı. Bir tane bundan çıktı. Aha, bu ne? At arabası. Aa, bayağı iyi bu. Başka bir şey var mı? Başka hiçbir şey yok. Tamam. Lan sıradaki sandığı açalım bakalım. Bu sandıkta neyin nesi? Şöyle açalım. Oo, harbiden bu sandık da açılıyor. Baksanıza o zaman bunlar da açılıyor. Bu neymiş şöyle? Ha, şu. Full kağıt var bunun içinde. Allah Allah. Anlamadım ki kağıt, kağıt, redstone, hop. Hey, bir dakika. Bu bir ok şeklinde. Sandığın altını mı gösteriyor yoksa? Şöyle bakalım. Hop. Burada bir şey yok. Bir dakika. Oo, burada bir sandık var. Oha, şuna bir bakın. Ne var bunda?
Oo, garip bir şey var. Kompa Cihan Change Cube diye bir şey. Allah Allah, bunu kullanayım. Bence ben son kullanırım. Şuralarda bir yerlerde kullanırım. Neyse. Başka bir işe yarıyor bakalım. Bakalım hatta şunu yazıyor. Aa, uyarı diyor. Bunun boyutuna bakalım o zaman bir iyisi. Bunun boyutu ne kadarmış? Aa! Neydi? O bayağı büyük boyutu bunun. Vallahi giant küp, yani dev küp. Umarım o bir şey yapmaz. Tam buna bak. Bunda olsun. Oy! Elmaslar. İşte söylemiştim zengin olacağımı. Şimdi ben orayı satın almaz mıyım? Alırım tabii ki de. Ne kadar elmas çıktı. Ay, şunlara bak. Mükemmel. Her taraf elmas vallahi. Kaç tane elmas? Oo, gibi. Aa, başka da yok galiba. Bir de en üstte giant çiçek var, yani dev çiçeklerden var. Bakalım. Oo, şuraya bakın, bayağı iyi duruyor. Neyse, 10 numara 5 yıldız Allah. Devam edelim bakalım, bunu açtık. Şimdi kaldı iki tane sandık. Birisi büyük, birisi dev. Dev sandığı merak ediyorum. Ama ilk buna bakacağım. <gasps> Şuna bakın. Full X'lerden var. Oo, bayağı bir şey var burada. Şunları kullanalım bakalım. Oo, şu seviyeme bakın. 30.174 seviye oldu. Buradaki bütün XP'leri kullandım. Neyse, şimdi son sandığa bakma vakti geldi. Acaba buradan neler çıkacak? Sizce neler çıkacak buradan? Yorumlara yazın bakalım. Bence en güzel sandık bu olacak. Şöyle bakalım işte. Aha, bir balta var. Başka hiçbir şey yok. Sandığı kırma. Allah Allah, kıralım bakalım sandığı. Şöyle kırdım. Oldu? Sandık bozuldu. Allah Allah, içini kıralım bakalım. Hop. Hey! Bir dakika. Bu da neyin nesi böyle? İçine bakın, burada bildiğiniz bir şey varmış. Az önce yoktu bu. Allah Allah, nasıl mümkün olabilir böyle bir şey? Sandığın içinde sandık ama boş bir sandık. Burada crafting table ve fırın var. Yataklar var. Tablolar var. Baksanıza, mis gibi bir ev. Üstte ne var? Üstte ooo. Bildiğiniz fırın. Aa, kek var buralarda. Tabak, çanak, bıçak, her şey var. Oo, mükemmel bir evmiş burası. Şimdi gideceğim. Ve o Pizzacı gel burayı bana satıyorsun hemen. Yoksa seni çıkıp bir şey yaparım diyeceğim. Korkutacağım. Neyse bayağı iyi burası. Şöyle şunları geri koyalım. Hatta bu da burada kalsın. Şöyle devam edelim bakalım. Hop. Aslında bir atım olsaydı şu arabayı da bağlardım ona. At arabası ben çekebilir miyim? Yok çekemiyorum. Hey! Pizzacı İlan, ben burayı satın almak istiyorum.
Senin.
Ama dur. İlk önce bir sipariş vermem lazım. Kasa siparişi edeceğim. Şifreli kasa. Şöyle sipariş verdim. Tamam. Kasanın yerine peki bu elmasları oraya koyacağım. Buna koyarsam çalınabilir. Oyunum da bitsin şöyle. Aha! Telefonum çalıyor. Aa, galiba şey geldi, kargom geldi. Hop, tamam, gidelim kargomuzu almaya. Hop, nerede bizim kargomuz? Evet işte burada. Tamamdır, yaşasın. Güzel. Şöyle bunları buraya koyalım. Ve çıkalım. Tamamdır. Şifreyi ne koyacağımı bilmiyorum ama şifreyi nereye koyacağımı tam biliyorum galiba. Nereye koyabilirim bunu? Alta mı yakalım bir? Nereye koyabilirim acaba bunu? Nereye? Bir düşünün de altta koyacak hiçbir yer yok ya. Oo, o zaman mecbur buraya koyacağız. Yani şifreli bir şey olmaz. Şöyle elmaslarımı şuraya koyayım. Zırhlarımı da buraya koyayım. Hop, tamamdır, güzel. Vallahi şöyle şifreyi tuşlayalım. Hop, şöyle şifreyi söylemeyin arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Tamam, şifreyi sakın kimseye söylemeyin. Çalmasınlar benim eşyalarımı. Bayağı yorucu bir gün oldu. Ben uyumaya gideceğim. Öğretmenmişsinizdir. Beni daha çok önemli. İnsanları bir like atmayı unutmayın bakalım. Hoşçakalın. Görüşürüz. Abone like atmayı. Hoşçakalın ve bay bay.
Didn't even get to cross.